Evet, bugün sizlerle birlikte Battlefield iki bin kırk ikiye yeni gelen modu oynayacağız. Normalde ben Battlefield iki bin kırk iki çekmeyi düşünmüyordum. Çünkü aşırı sorunu var şu an. Gelen modu da anlatacağım. Gelen mod da çok kötü cidden. Açtım kardeşim bir oylama. yüz seksen kişi oy kullanmış. Bunun yüzde ellisi Battlefield iki bin kırk ikiyi seçmiş. Ben bu yüzde elliye soruyorum. Oyunu beğeniyor musunuz? İkinci sorumda iki bin kırk iki çekmemi istiyorsanız video fikri vermeniz. Video fikri olursa çekerim. Şu an The Finals beta'yı kapattı, o yüzden The Finals oynayamayacağız. The Finals gelene kadar B F'lere yine ağırlık vereceğim. B F'leri çekeceğim ama lan <laughs> bota bak amına koyayım. Karşı taraf oynamaya başlarsa modda anlatacağım. Şu an çok kolay olduğu için gösteremiyorum. Hayır. Lan. Güzel. Gel kanka, düş önüme. İyi, daha doksan mermimiz var. Ah be, öldürdüler. Bakın şimdi olayın, modun mantığı aşırı basit. Ben kodlamayla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Beni B F'nin başına oturt, bundan yüz kat daha iyi mod yaparım bu arada. Mod aşırı kötü, çok kötü. Modla alakalı yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Mod bildiğiniz bak, şunu görüyor musunuz? Bir tane karaktere skin giydirmişler. Eline bıçak vermişler. Bunu da E'ye vermişler. Olay bu bak. Buraya geliyorsun, E'ye basıyorsun. Bu dolunca bize bot üretmeye çalışıyor. Hani mod bu sadece, bu kadar. Şurada adam mı var lan? Bak şimdi şurada oluyor. Dolduktan sonra orası bize bot üretecek. Tamam, o ölü. Kaldırdı mı? Kaldıramamış. Bilmiyorum, hani çok kötü mod ya. Bak bu. Olay bu. Buradan botlar çıkıyor. Şu an on iki tane bot çıktı. on iki tane bot elinde bıçakla koşuyor. Yapay zekası bok gibi oyunun zaten. O yüzden hiçbir zevkli tarafı yok. Hiçbir animasyonu yok. Hiçbir şey yok. Elle tutulur hiçbir şey yok modun. Önceki modlar gibi yani, çok kötü. Hani bilmiyorum, artık oyun motoru mu izin vermiyor böyle güzel modu yapmaya? Zamanları mı yetmiyor anlamıyorum. Hiçbir modu güzel değildi şu oyunun. Bütün modları bok gibiydi. Bu mod gelmeden önce bu modun videosunu çekerken trailer videosunu söylemiştim. Kodda benzer bir şey getiriyor diye. Kanka kodun getirdiği mod mükemmel bir şey bak. Hem zombiye dönüşebiliyorsun. Hem zombilerin özel efektleri var, özel yetenekleri var, özel animasyonları var. Böyle zıpladım mı uçuyor kaçıyor bir şeyler yapıyor. Koddakini oynamak cidden çok zevkli. Ama buradaki sadece bu. Bot. Bota skin giydirmişler. Eline bıçak vermişler, bu kadar. Bu koşup adam kesmeye çalışıyor karşı takımın adamlarını. Lan oğlum öl artık. Bilmiyorum, çok şey geldi bana.
Vuramadım lan. Aşırı tembelce yapılmış bir şey ve çok kalitesiz bir mod. Bu yüzden de çekmek istemiyorum. Videoda da zaten drop giren yerleri kesmeyeceğim. İkinci çekmeyi istememe nedenim de bu. Oyun düzgün olunca ben zaten size video spamlıyorum kanka. Hani o zamanlar izleyebilirsiniz. Ya da ne bileyim B F iki bin kırk iki videosu değil diye izlememezlik yapmayın bence. Diğer videolar da gayet güzel. Diğer oyunlar da gayet güzel. Çok zevkli oyunlar bence. Insurgency olsun, BattleBit olsun. Her her tarzda F P S oyun var. Yani F P S seviyorsanız diğer videoları da izleyebilirsiniz. Yani ben artık Battlefield'ın yeni oyununu bekliyorum. Yapacak bir şey yok. Cidden artık düzeleceğini falan da sanmıyorum. Hani boku çıktı artık dediğim gibi. The Finals videosunda da söylemiştim. iki günlük oyun altı aylık yedi aylık oyundan yüz kat daha iyi çalışıyor. Bu normal bir şey değil bence. Ya hiçbir şekilde sorun yaşamıyordum The Finals'ta. Bilmiyorum ya, böyle olmaması lazım. Kod da sıçtı zaten. Modern Warfare üç benim hiç hoşuma gitmedi, oynanışı vesaire. Ya bunun oynanışı güzel, yine sarıyor ama dediğim gibi içerik yok bunda da şu an. Yeni silahlar açıldıkça yeni silahların videosunu vesaire kesinlikle çekeceğim ama yani sizin de şey vermeniz lazım bana, video fikri vermeniz lazım, mantıklı bir şeyler. Güzel bir şey denk gelirse ben çekmeye devam edeceğim. O yüzde ellilik kısma söylüyorum bunu. Diğer oyunlar kesinlikle gelecek. Diğer oyunlardan ben daha çok zevk alıyorum şu an. Güzel. Ya inşallah çok fazla drop girmiyordur. Çalışan bir oyunu nasıl bozabiliyorlar ya? Moda bak, moda bak, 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 bak. <laughs> Bu ne kanka, bu ne ya? Yemin ederim C S bir altı modu gibi. Bak bak bak. La beni takip edin bari amına koyayım. Aynen kanka. Ya tek farklı şey, adamlar iki üç tane replik söyletmiş. Botlar koşarken onu söylüyor. Zahmet edip bunu yapabilmişler. Bunun dışında hiçbir farklılık yok. Cidden dediğim gibi. C S bir beş bir altı modları bundan daha kaliteliydi bu arada. Hani zombi modu vesaire vardı ya. Yemin ederim yüz kat daha zevkliydi o. Eskiden oturup köpek gibi dört beş saat onu oynuyordum aralıksız. Buralar boş. Adam kayboldu lan. Güzel. Yani ben bak bak bak, seslendirme diyor musun? Seslendirme güzel bu arada. Konuşun oğlum. Ha bir de şey yapmışlar bak, hepsinde aynı bıçak yok. Bazılarında farklı bıçaklar var. Buna da dikkat etmiş krallarım. Şuradan gideceğim ben ya. Ben adam vurmaya oynayacağım. Botlar lan harbi bir artı falan da vermiyor. Verdiği ödüller, skinler vesaire berbat. Bari ne bileyim bir artı ver bot öldürünce. Mesela de ki yüz tane bot öldürürsen sana şu özel skin'i vereceğim. O bile yok. Ben niye bu modu oynayayım ki? Bok gibi mod. Dediğim gibi bak, yorumlarda bunu bekliyorum. Modu beğendiniz mi? Oyunla alakalı hangi videoyu çekebilirim? Bir de kardeşim kanala abone olun artık. Bak yüzde doksanı abone değil amına koyayım, bu ne? Bir kaydırın, izliyorsanız, hoşunuza gidiyorsa videolar. Bir abone olun. Hop. Güzel.
İçeride var bir tane, duyuyorum da. Evet. <laughs> Yani arada böyle yapacağım bu arada. Video fikri olmadığı zaman, aklımda çekecek bir şey olmadığı zaman oylama açacağım. Oylamaya göre videolar çekeceğim. Böyle daha mantıklı bence arada sırada. Şimdi iki bin kırk iki yaptık. iki bin kırk ikiden sonra The Finals geliyordu galiba. The Finals kapandığı için onu çekemeyeceğiz. Açılmasını bekleyeceğiz. Bu arada onunla alakalı bilgisi olan varsa yazarsa çok güzel olur. Yani ben oynamak istiyordum kardeşim. Tam böyle şey girecektik rehber videolarına. Ama iyi oldu ya. Şimdi Light'ın rehberini çekecektik. Belki yeni bir şeyler gelecekti. Bilmiyorum. Böylesi daha iyi bence. Tam çıksın. Bütün hepsinin rehberlerini çekeceğim. İnşallah video donmuyordur, kasmıyordur. Şu an öyle gözükmüyor ama bilmiyorum. Karşı tarafa bot üretiyor artık. <laughs> Tamam kanka, gidelim. Bir de şey yapmışlar. İnsanlardan çarpı iki daha fazla canı var. Güzel. O da şeyden büyük ihtimal. Yapay zekası bok gibi olduğu için insanlar... Ananı sikim, sniper var. İnsanlarla aynı canda yaparsa direkt ölür. Ki bence öyle daha zevkli olurdu. Böyle takır tukur öldürsek hepsini, hızlı bir oynanış olsa daha güzel olurdu. Hani bu daha da çok baltalıyor bence kötü olan şeyi. Neyse, dediğim gibi bak, diğer videoları izlememek yerine o videoyu da izleyip onun altına istediğiniz videonun, istediğiniz konseptin adını yazarsanız, mantıklı bir şekilde böyle güzel, eğlenceli olacak bir fikir yazarsanız ben onu çekerim kardeşim. Hani bu bunu çekiyor, şunu şöyle yapıyor, böyle yapıyor diye izlememezlik yapmayın. Ya mod eğlencesiz olduğu için ben şöyle bir renk katmak istedim. Biraz Ghostmaker'la oynayalım. Bakalım Ghostmaker'la nasıl olacak. Tamam, aldık bir kill. Hop. Çok güzel bir kill daha aldık. Tamam, temizledik burayı da. Ama botları birinin açması lazım. Bu arada hiçbir sike yaramıyor. Botu açıyoruz da. Hani max o botlar sayesinde bir kill falan <laughs> alırsın. O da oyunu bilmeyen adam böyle sağda solda geziyorsa. Adamlar aldı. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. O çok ileride. Şuradakilere bakmam lazım. Burada var büyük ihtimal. Güzel. Oğlum botlar geliyor. Hayır. Hop. Aa. <laughs> Gördünüz mü bak. Direkt şey yani. Direkt normal insan almışlar. Bizim bıçakların yaptığı animasyonları yapıyor. Çok kötü ya cidden. Cidden çok kötü ya. Ananı sikim, öldük. Hop. Of, çok güzel kill. Karşı takımın adamları nerede ya? Ben insan öldürmek istiyorum. Bunlar ne?
Allah Allah. Şuradan da geliyor bir tane. Hayır, bir de o kadar kötü tasarlamışlar ki. Ee, Bitti mi oyun? Vallahi nasıl işliyor bu arada onu bilmiyorum. Galiba beş kere mi almamız lazım, hiçbir şey anlamadım. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Battlefield iki bin kırk iki videosu için videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Now, I don't want no fucking bitch. Cause I came in the club with a motherfucking stick. Watch out, motherfucker, cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my